Herkese. Çok farklı bir konsepte geliştirdiğimiz Geleceğin Liderleri ile Kariyer Sohbetleri. Güzel, böyle özel seçilmiş arkadaşlarımız, özellikle sadece AGÜ öğrencileri de değil, aralarında diğer üniversitelerden gelen gençler de var. Neden bu programda olmak istediklerini belirleyerek geldiler. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Beni çok heyecanlandıran özelliklerinden birisi de gencecik ve çok güzel bir başarı hikayesiyle bizimle birlikte. Bizimle bu başarı hikayesini paylaşacak.
Şimdi öğrencilik yıllarımı düşündüğüm zaman hatta uçakta Özlem bana bunu sordu. Dedi ki ya kendini nasıl görüyordun? Hani bu yaşta nerede görüyordun falan. Dedim valla hiç görmüyordum yani. Hiçbir şey de düşünmüyordum. Öyle mi olurum, böyle mi olurum falan diye. Ama şey çok önemliydi benim için. Keyif aldığım şeyi yapmak, beni heyecanlandıran şeyi yapmak, beni iyi hissettiren şeyi yapmak. İnsan üniversitede, en azından ben öyleydim. Belki siz benden daha farklısınızdır ama ben sizlerin yaşında oturduğum zaman o sıralarda şeyi bilmiyordum. Yani mezun olduğumda hangi sektörde çalışsam bana çok iyi gelir, kendimi en iyi nerede bulurum, işte en mutlu nerede olurum falan, bunların cevabını falan hiçbir şey bilmiyordum. Ama şeye açıktım, yani farklı farklı şeyleri denemeye açıktım. Bir de belli bir yere götüren bir şey okumadığım için uluslararası ilişkiler ve işletme okuduğunuzda çıktığınızda birçok şey yapabilirsiniz. Mesela tıp okuyup belli bir branşla çıksaydım belki daha spesifik, daha net bir yere gidebilirdim. Ya da mimarlık okusaydım oraya gidebilirdim diyor. Yani ben 50 yaşıma geldiğimde şuraya geleceğim, onun için şimdi bunu, bunu, bunu yapmam lazım. Genelde insan öyle gitmiyor. Bir iş bulma stresi oluyor. İş bulur muyum, bulamaz mıyım? Bulduktan sonra o iş iyi olur mu, olmaz mı falan. Burada bir tane tiyom var benim ve işe yaradığını düşünüyorum. Size de hani bugün aslında o kadar uçtum geldim ama tek söyleyebileceğim önemli cümle bence bu. Ne yapın edin, yazları staj yapın. Bütün hikaye orada bitiyor. Çünkü kendinizi anlıyorsunuz. Büyük bir şirkette mi daha mutlu olursunuz, küçük bir şirkette mi? Mesela şirketler var. Bazı şirketlerde döpiyesler, takım elbiseler giyiyor. Bazı şirketlerde bizim gibi giyiyor. Bazı şirketlerde işte patronla illa siz diye konuşuyorsunuz. Ceketi kapatıyorsunuz. Bazılarında oturuyorsun yanına. Benim mesela odam bile yok. Yani bir tane ofis, böyle açık ofis, küçük bir masam var. Herkesin öyle masası var. Birçok arkadaşımıza bu mesela daha iyi geliyor. Ya da iş kısmı. Yani staj yaptığınız zaman birçok şeyi anlıyorsunuz kendinize göre. Mesela bazılarımıza iş buyurulması staj bile yaparken ağır gelir. Bazılarımız bunu çok normal sayarız. Deriz ki ya bu zaten böyledir.
Kendinizi anlama fırsatınız olur. Hangi tip organizasyonda daha rahat hareket edebileceğinizi anlama fırsatınız olur. Bu bağlamda bence staj en önemli şey ve birinci sınıftan itibaren, yani her dönem, her yaz en az minimum 15 gün ama ideali bence 30 gündür. Staj yapmanızda ve mümkünse farklı farklı sektörler ve farklı tarz şirketlerde, yani gerçek patron şirketi, gerçek kurumsal şirket, işte böyle daha yeni jenerasyon şirket gibi yerleri denerseniz eğer, çıktığınızda biraz daha kendinizle ilgili bir şeyler bilerek çıkarsınız. Bir de ikinci çok önemli konu, endişelenmeyin. Ben şeye çok inanıyorum, hani su akar yolunu bulur diye bir laf vardır. Okuldan çıkarken bu lafı hatırlayın. Yani o hani iş arama ve stres esnasında bunu hatırlayın. Deyin ki her şey iyi olacak ve benim için doğru iş benim önüme gelecek. Tabii akıllı da olmak lazım. Fırsatları da doğru değerlendirmek lazım. Ama acele de edip huzursuz olmuyor olmak lazım. Ben bu ikisini yaptım hayatımda ve bana çok iyi geldi. Yani her yaz çalışmak çok iyi geldi. Hani baştan girdiğim ortamda her zaman için yani nasıl olsa iyi bir sonuç olur, nasıl olsa her şey iyi olur demek bana çok iyi geldi. Dolayısıyla aslında hani benim kendi hayatım veya kendi iş şeyimle ilgili aktarabileceğim bence en önemli iki konu bu.